Bunlar alışmış kendileri. Çeşme açıyorlar. Efendime söyleyeyim e, heykel açıyorlar.
Heykel açılışları, onlarla ilgili e, evet bize göstereceğiniz şeyler var.
Onu göstereceğim şimdi. Mesela tabii bunların kafasında ne var? Bu paralar boşa gidiyor diyorlar, köprülerin parası. Siz bu köprülerin parası bir kuruşu boşa gitmiyor. Hepsi bu devlete millete yatırım olarak kalıyor. Siz Allah aşkına bu sene İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinde sekiz yüz kırk dokuz milyon T L reklam, organizasyon ve şov için para harcanacak. Hiçbir eser falan yok. Bir metro için, bir köprü için, bir şey için değil. Şov, organizasyon ve reklam için sekiz yüz kırk dokuz milyon T L siz para harcayacaksınız. Kalkacaksınız burada Çanakkale'deki yapılmış olan e, eseri eleştirmeye kalkacaksınız. El israf demek lazım, insaf demek lazım. Bakın şimdi sizin harcadığınız paraları nereye harcadığınızı göstereyim. Cumhuriyet Halk Partililer paralarını nereye harcıyorlar? Belediyeler. Buyurun şu heykel mesela.
Bunların da açılışı yapılmıştı, vermiştik daha.
Evet, şu heykelin açılışı gösterir misiniz kameraman arkadaş? Şimdi bu heykeli mi açtınız siz? Ya siz Çanakkale Köprüsü nere, bu heykel nere diye sormak lazım. Öyle mi? Üçüncü köprü Boğaz Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü nere?
Ortada.
Şu heykel nere? Yani evet, buna kıyaslayacağız bunları. Yaptıkları en büyük icraat şu heykel. Bak. Allah aşkına şu heykellerine bakar mısınız? Şişedeki gibi durmaz. Avrasya Tüneli nere? Bu heykel nere? Marmaray nere? Bu heykel nere? Allah aşkına şu yaptıkları heykele bakın. Datça sanayi girişine şu heykele bakın. Allah aşkına. Demirden böyle birbirine sarmışlar. Bir tane lastik jantı koymuşlar şuraya. Gerçekten. Görüyorsunuz işte halini.
Gerçekten güldürdü beni.
Nedir bu? Bununla üçüncü havalimanını mı kıyaslayacağız mesela? Siz paranızı nereye harcıyorsunuz diye soruyorsak ben milletimize söylüyorum, bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize. Buyurun, bunlar paralarını şu heykele harcıyor. Allah aşkına şu heykele bakar mısınız? Çocuk görse korkar ya. Bir bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Siz paraları buraya harcıyorsunuz. AK Parti döneminde, Cumhur İttifakı döneminde savunma sanayine harcıyorlar. Ülkesi için silah üretiyorlar. Çanakkale'ye köprü yapıyorlar. Kuzey Marmara Otoyolu'nu yapıyorlar.
Devasa projeler.
Devasal projelerden bahsediyoruz.
Yani
Bunlar kalkacaklar, şu heykelleri yapacaklar veya Sayın Ekrem İmamoğlu Çeşme açılışına gidecek. Sayın Kılıçdaroğlu da Çeşme açılışına gelecek. Çanakkale Köprüsü'nü eleştirmeye kalkacaklar. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Eskişehir'de de bir heykel vardı. Sigara içen heykel açılışı yapılmıştı.
Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Ben e, sanata ilgisi olan birisiyimdir. Gerçekten ilgim vardır yani. Hakikaten bilirim az çok. Size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye sanatta maalesef çok geri noktada. Bunu da söylemek istiyorum. Bizim sanatkarlarımız da dünya standartlarıyla, yani dünyadaki sanatçılarla kıyaslandığı zaman gerek eserleri noktasında olsun, e, gerek sanatları noktasında olsun hem fiyat açısından çok ucuz durumdalar.
Hı hı.
Yani onlarla aynı klasmana daha gelmiş durumda değiller. Hem de maalesef onlar kadar belli noktalarda maalesef daha e, son derece becerikli hale de gelmemiş sanatçılarımız da var. Yani bunu da söylemek lazım. Çok başarılı sanatçılarımız var ama o seviyeye gelmemiş olan da birçok sanatçımız var. Çünkü Allah aşkına yani dünyada siz e, hiçbir yerde şöyle bir heykeli kalkıp da sanat diye insanlara bir de bana para vermişler. Bakar mısınız? Bunu kimseye yutturamazsınız yani. Yok böyle bir şey.
Çok kötü gerçekten.
Yok. Yani yok maalesef.
Üstüne denecek bir şey yok. Evet.
Şimdi bakın. Zafer Arap e, Kirli'nin Allah aşkına bak.
Zafer Arapkirli anlayamamış. Yani e, bu köprü neden açılmış?
Zekası yetmez onların. Onlar ya
Biri bana anlatsın diyor. Siz anlatın isterseniz.
onların aklı nerede kalmış biliyor musunuz? S G K kuyruklarında kalmış tabii. Yani böyle bir gelişim, böyle Türkiye'de bir ilerleme olması, bu kadar her şeyin gelişmesi onları maalesef son derece rahatsız ediyor.
Hı hı.
Mesela bakın biri bana sıradan bir İstanbul'un on sekiz milyon ya da bir Ankaralı'nın, bir İzmirli'nin Çanakkale Köprüsü'nü niye e, nereye gitmek için kullanacağını anlatsın iki yüz T L diye. Tabii şimdi anlayamıyor. Burası Ege bölgesi. Bu bölgedeki ve buradaki özellikle organize sanayi bölgesindeki insanlar gerek ithalat, gerek ihracat için burası hem yollarını kısaltacak hem de bu bölgelerde çok ciddi gelişim sağlanacak. Tabii siz bunu anlayamıyorsunuz. Yani siz Allah aşkına niye Ekrem İmamoğlu'na sekiz yüz kırk dokuz milyon T L organizasyon ve şov için para harcadın diye niye sormuyorsunuz mesela? Soruyorum Zafer Arapkirli'ye. Niye? Bütün İstanbulluların otobüsleri bozuk. Millet ittiriyor. Hangi firmalara verilmiş bu ihaleler? Niye onu sormuyorsunuz?
Onları da konuşacağız.
Niye sormuyorsunuz da bu işleri soruyorsunuz? Çünkü hazmedemiyorsunuz. Şimdi ne yaparsanız yapın, tabii öyle bir durum oldu ki Sayın Cumhurbaşkanımız Allah uzun ömür versin, görevini bir gün bırakıp gittikten sonra Türkiye'de büyük eserler bırakıp gitmiş olacak.
Hı hı.
Bunlar silinemez eserler. Şimdi ne yapacaklar? Bunlar gelip Çanakkale Köprüsü'nü herhalde yıkmaya çalışmazlar. O kadar da yapacaklarını tahmin etmiyorum yani.
Evet.
Ama bunlar hepsi birer simgesel olarak durduğu için ve Cumhur İttifakı döneminde yapıldığı için bundan çok çok ciddi rahatsızlık duyuyor.
Evet. Dünyaya da damga vuran eserler bunlar.
Evet.
Bu köprüyle birlikte bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'yle birlikte yap işlet devret modeli faydalı mıdır, zararlı mıdır tartışmaları gündeme geldi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da buna ilişkin farklı açıklamaları var. Bir onu verelim, üstüne konuşalım isterseniz.
Evet.
Öteden beri hep derim ki ve defalarca söyledim. Bu kamu özel işbirliği, yap işlet devret modeli bu memleketin başına bela olacak. Bir faiz belası vardı, şimdi bir de taahhüt belası var. Ben İstanbul'un metro sorununu sekiz yılda çözerim. Üstelik çok daha iyi koşullarda çözerim. Yap işlet devret modeli son derece basit. Belli garantiler vereceksiniz. Uluslararası ihaleye çıkacaksınız. Gelip bunu Türkiye'de yapacaklar. Yap işlet devret modeli bu memleketin başına bela olacak. Yap işlet devret modeli son derece basit.
Evet, iki farklı açıklaması var Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Vallahi izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle şu anda iki bin kitap başvurusu oldu.
Hı hı.
Sayın Berat Albayrak'ın kitabını Instagram'dan bize yazı yazan, e, burası çok önemli yazısını e, gönderinin altına yazan yüz tane izleyicimize kendi aralarında bir çekiliş yapacağız. O izleyicilerimize kitabı göndereceğim inşallah. Şimdiden tekrar da anons etmiş olayım. Şu an iki bin kişi oldular.
Evet, yüz şanslı izleyici kitabını edinecek.
E, evet, yüz kişiye göndereceğiz. Bakalım yayının sonuna kadar kaç kişi olacak.
Evet.
Şimdi bakın. E, Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını gördünüz.
Yap işlet devret modeliyle ilgili çok farklı, taban tabana zıt iki farklı açıklaması var.
Evet. Şimdi
Sizce hangisine inanıyor? Yani ben anlayamadım.
ortaya verirseniz, evet. Bakın bir daha sesini açalım dinlerken hem de konuşalım.
Bir ses açalım lütfen.
Beri hep derim ki ve defalarca söyledim. Bu kamu özel işbirliği, yap işlet devret modeli bu memleketin başına bela olacak. Bir faiz belası vardı.
Ne diyor? Bu memleketin başına yap işlet devret bela olacak diyor.
Hı hı.
Doğru mu? Devam edelim.
Şimdi bir de taahhüt belası var. Ben İstanbul'un metro sorununu sekiz yılda çözerim. Üstelik çok daha iyi koşullarda çözerim. Yap işlet devret modeli. Son derece basit. Belli garantiler vereceksiniz.
Yap işlet modeliyle ben bu işi çözerim diyor.
Çok kolay.
Ya Allah aşkına ben kıymetli izleyicilerimize özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinde bulunan teşkilat mensuplarının hepsine soruyorum. Biz hangi Kılıçdaroğlu'na inanmalıyız? Şimdi ben soruyorum. Düşünün ki siz bir e, AK Partiliği, bir Milliyetçi Hareket Partiliği veya diğer bir partiliği Cumhuriyet Halk Partisi için ikna etmek istiyorsunuz. Ve sizin karşınıza böyle bir soru geldi. Bunun cevabı ne?
Hı hı.
Hangi Kılıçdaroğlu'na inanacağız?
Biz hangi Kılıçdaroğlu'na inanacağız?
Nabza göre şerbet veren Kılıçdaroğlu'na mı inanacağız?
Sayın Kılıçdaroğlu hangisine inanıyor? İkisi de polemik konusu.
Ben onu bilmiyorum. Şimdi üç gün sonra Sayın Kılıçdaroğlu bu modelden Sayın Cumhurbaşkanı vazgeçtirmese evet bu modelin uygulanması lazım diyecek o zaman. Bu kadar olmaz Duygu Hanım ya. Bu kadar tezat konuşmak olmaz. Yani bir siyasi partinin lideri, bu ülkede Cumhurbaşkanlığına da aday olmak isteyen birisi bu kadar iki ayrı konuşması olabilir mi?
Hı hı.
Maalesef görüyorsunuz. Bakın şimdi e, bunlar tabii Çanakkale'deki köprüyle alakalı konuşuyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben mesela size gelirken İzmir'de Çanakkale Şehitlerini Anma Parkı ve anıtını getirdim.
Hı hı.
Allah aşkına.
Oranın da çöplüğe döndüğüne dair iddialar var.
Bak Allah aşkına. Çanakkale Parkı'nı, Anıt Parkı'nın haline bakın İzmir'de. Buyurun.
Hı hı.
Millet çöp topluyor. Tabii siz büyük köprü yapılmasını anlayamazsınız. Siz bir tane parkta iki tane fiskeyi çalıştırıp üç tane çöpü toplayamayan zihniyet, ki Çanakkale Şehitleri Parkı burası.
Hı hı.
Bunu yapamayan zihniyet Çanakkale Köprüsü'nü nasıl anlasın? Bakın. Bir de Mustafa Kemal'e sahip çıkıyorlar. Allah aşkına şuranın haline bakın. Tabelaların haline bakın. Alttaki pa- parkın haline bakın.
Görünmüyor, okunmuyor tabelalarda.
Görüyor musunuz?
Bunların durumu bu.
Neden bakımı yapılmamış bunun?
Yok. Çünkü milletle, millete gidip de bir hizmet etme gibi bir dertleri yok. Diyor ki İzmir halkı bana oy veriyor. Ben buraya kimi koyarsam koyayım. Çıkıp bize hakaret dahi etse zaten C H P oy verecek. Niye ben hizmet edeyim diyor. Belirli bölgeler var biliyorsunuz C H P'nin. Ne yaparsa yapsın C H P'liler. Kimi koyarlarsa koysunlar. Her türlü seçim aldıkları bazı bölgeler var.
Evet.
Orada da tabii ki halka hizmet gitmiyor. Çamur içinde, pislik içinde. Çanakkale şehitlerine sizin saygınız olsa Çanakkale şehitlerinin ismini taşıyan parkın böyle çöplüğün, pisliğin içerisinde bırakmazdınız.
Üzüntü verici gerçekten bu halde olması.
E tabii şimdi neymiş efendim? Siz daha burada kendi yaptığınız yatırım, ufak bir yatırımın sahip çıkamıyorsunuz. Tabii büyük köprüyü anlamak çok zor bir şey yani.
Evet.
Evet.
Peki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde de bir köprü açılışı vardı.
Tabii.
Oradaki köprüyü de bir görelim mi? Ne dersiniz?
Tabii. Antalya'daki açılan Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Sonuçta bir icraat yapmış. Bakalım köprüsü nasıl bir köprüymüş?
Evet.
Evet. Antalya Belediyesi'nin köprüsü. Buyurun. Ya biz beş altı arkadaş bir araya gelsek, beton döksek, demir bağlasak biz de yaparız yani bunu.
Evet, Serik'te bu köprü Antalya'da
Şuna bir bakar mısınız? Bu köprünün açılışını yapıyorlar. Bunun içinde buraya yazılar yazıyorlar.
duyuru yapıyor.
C H P'liler de bununla gurur duyuyor. Sizin açtığınız köprü bu kadar olur işte. Şu köprüye bak, yeni attılar bunu. on dokuz Mart buyurun. Ya sanki Çanakkale Köprüsü'ne nispet edercesine attıkları köprü bu işte.
Bunun duyurusunu neden yapmışlar anlayamadım. Yani bu kadar önemli miymiş acaba onlar için?
Yok ki bunun üstüne büyük yaptıkları bir icraat yok. Öyle bir köprü açamazlar.
Gerçekten yani bunun duyuru yapılacak nasıl bir anlamı varmış onlar için anlaşılmıyor.
Ya işte açtıkları köprü bu. Ya kıymetli Antalyalılara üzülüyorum. Gerçekten. Yani siz bunlara layık değilsiniz. Bir önceki dönemde turizm şehrimiz bizim. Oraya çok büyük yatırımlar yapıldı. Hakikaten şimdi Antalya'nın durumu bu. Bakar mısınız Allah aşkına?
Çevresi de berbat görünüyor değil mi?
Çevresi de berbat ve yapılan köprüye bakın. Bunu Çanakkale Köprüsü'yle akılları sıra kıyaslamaya kalkıyorlar. Ya bu olacak iş mi? Maalesef.
Komik.
Durumları bu.
Gerçekten komik.
Evet.
Evet.